Ünlü oyuncu Merve Boluğur ve yeni aşkı ilk kez Uçan Kuş'a konuştu. Geçtiğimiz gün sevgilisiyle Alaçatı sokaklarında yakalanan Merve Boluğur, sevgilisiyle birlikte Uçan Kuş TV muhabiri Halil Çilingir'in sorularını cevapladı. Muhabirlerin nispet aşkı mı sorusunu cevapsız bırakan Boluğur, "Beyefendiyi tanıyamadık" cümlesinin üzerine "Tanınmayanlardan buldum, güzel gidiyor, başka bir şey söylemeyeceğim" dedi ve sevgilisiyle birlikte uzaklaştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.